Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Bursa Orhangazi Çeltikçi Köyü A tarlamızdayız. Bu bahçenin periyodik olarak çekimlerini yapmıştım. Ee, şu anda Haziran sonundayız neredeyse ve zeytinlerimiz bu şekilde. Budamasından gübrelemesine, mantar ilacından pamuklu bitine kadar bu tarlayı kontrol ediyoruz, çiçeğine kadar. Şu anda sap kurdu ilacını da uygulamasını yaptık. Tekrar kontrole geldik. Evet, bu tarla ilgili, ilgili de size kısa bir hatırlatma yapayım. Burası basık bir yer. Halkalı leke yönünden çok yoğun olan bir bölge. Onun için mantarı uygulamalarını çok sık yaptığımız bir tarlamız. Çünkü anca kurtarıyor. Evet, zeytinlerimiz genel olarak yoğun elhamdülillah. Şöyle yakınlaştırayım. Yani her dalımızda zeytinimiz var. Keza halkalı leke de biraz var ama yeni çıkan sürgünlerde yok. Geçen seneki sürgünlerdeki halka lekeyi görüyorsunuz. Ve bu seneki sürgünlerdeki durum bu. İyi bir tutum. Yani olması gerektiği gibi. Ağacı çok yormayacak bu tutum. Seneye de malum bize zeytin lazım. Hani düzenli uygulamalarla bu şekilde zeytin tutturup her sene zeytin almak bir elzemdir. Şimdi iki gün önce Bursa Orhangazi için ikinci sap kurdu ilaçlama ilanı geldi. Yakında onun ilaçlamasını da yapacağız. Ve o ilaçlamaya da halka leke ile ilgili ilaç da koymamız gerekecek. Çünkü bir kere yakalattık mı kanser gibi sökmesi atması çok zor oluyor. Biz birinci ilaçta buraya kalsiyum uygulaması yaptık. Yani bir hafta önce kalsiyum uygulaması yapmıştık. E, karabiber dökümünü azaltması için. E, genel olarak baktığınızda da karabiber çok fazla olmadığı zeytin tutumundan belli.
Dengeli gübre attık. Bu ilaçlamada da dengeli gübre ya da on altı sekiz yirmi dört türü gübre ile sap kurdu ilacı, bir de halka leke ile ilgili mücadele vereceğiz. Yaklaşık tarih olarak söyleyeyim, tabiri caizse Ağustos sonu ya da Eylül'ün ilk başlarında zeytinlerimiz artık yağlanmaya başladığı zaman zeytin sineği mücadelesi olacak. O zamana kadar boştayız. Haziran'ın yirmi beşinde ilaç attığımızı varsayarsak Ağustos'un sonuna kadar zeytinde ilaçlama olmayacak. O arada sulama yapılan bölgelerde, sulama imkanı olan bölgelerde de zeytini şişirmek, sürgün yapması için damlamadan veyahut da sulama önü ağaç başına üç yüz gram gelecek şekilde gübre uygulaması yapacağız. Yani arkadaşlar ben iyi görüyorum zeytini. Çünkü daha zeytin gözükmüyor. Hani yukarı baktığın zaman, ama yapraklar kapatıyor zeytini. En azından yukarıdaki ağaçlar için, dallar için. Biraz sonra zeytin ne kadar yoğun olduğunu hep beraber gözlemleyeceğiz. Ama ben şu anda elhamdülillah iyi görüyorum ya zeytini. Zeytin var yani. Bu tarla ile ilgili e, dediğim gibi daha önce dört tane videom oldu bu sene için. Bu beşinci videom. İlerleyen zamanlarda Allah nasip ederse tekrardan bu tarlada ağacın gelişimi, meyvenin gelişimiyle ilgili video çekeceğim. Bir dahaki videoda bu bahçe için tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim şimdiden.